Merhaba arkadaşlar, ben Voiicez. Ee, Herobrine ile ilgili kısa bir videoda sizinle birlikteyim. Neden kısa demiş olabilirsiniz? Çünkü uzatılmaması gereken bir şey bence bu Herobrine meselesi. Bu arada Herobrine değil, Herobrine. Herobrine daha cool geliyor ama Herobrine normalde. Evet, ondan sonra işte e, sayfamızdan çok soru soruldu Herobrine ile ilgili. Ben de zaten en son yazdım Herobrine ile ilgili video gelecek diye. Ee, niye şimdi değil demişsiniz. Bir de yorum yazmış, iş olabilir diye. İşim var, <laughs> evet, derse gideceğim. Onun için şimdi çekiyorum, akşama koymuş olurum. Şimdi başlayalım. Bu arada e, YouTube kanalımız değişti görünümü. youtube nokta com slash the voiices. Eğer abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ve biz başlayalım. İlk başta biraz araştırma yaptım. Gerçi biliyordum da bunu topladım. Ee, okuyayım. Orijinal hikaye Herobrine'in rastgele yapılar oluşturduğunu söylüyor. Piramitler ve iki blok yüksekliğinde tüneller gibi. Evet, bunu rastlamış olabilirsiniz. Böyle çölde falan filan gezerken böyle piramitler veya iki blok yüksekliğinde tüneller falan, böyle altından iki blok falan filan. Gerçi piramitler artık kendi kendine yapılıyor. Oyunun bir özelliği oldu artık. Ayrıca ağaç yapraklarını yaktı ve parçaladı. Bunu yıldırım düşmesi diyenler var. Bence de öyle. Ee, neyse devam edelim. Yer altında cobblestone'la ilgili yapılar oluşturduğu söyleniyor. Redstone torch ile aydınlatılmış zindanlar gibi. Genellikle sisin köşesinde görülmesi zor bir yerde ortaya çıkar. Çeşitleri. Herobrine'in davranışlarına göre bir sürü çeşidi var. Takipçi versiyonu. Bu Herobrine Notch'un kardeşidir. Bizim bildiğimiz hikaye. Sizi takip eder, yanına gitmeye çalıştığınızda kaybolur. Herkesin rastladığı genellikle. Bu Herobrine Slenderman adlı başka bir ürperici hikayeden üretilmiş olabilir. Evet, Slenderman'e benziyor. Madenci versiyonu var bir de. Muhtemelen eşyalarını çalmak için oyunculara, oyuncuyu tuzaklara düşürmeye çalışan intikamcı bir madencidir. Oyuncunun zindanlarına girmesini bekler. Zindan üzerinde mühürler ya da oyuncuyu öldürmek için arkasına teleport olur. Bu biraz daha, nasıl diyeyim, Atmasyon gibi bir şey bu. Bak şu takipçi versiyonun biraz olsun doğru olabilir ama o belli, on yaşındaki bir tarafından şey yapılmış, ortaya konulmuş, yayılmış falan. <clears throat> Başka çeşitli oyuncunun yarattığı şeyleri kırdığı ve sandıkların eşyalarını sandıklarında eşyalarını çaldığı da söylenmektedir. Ama her söylentinin içinde Herobrine'in bir hayalet olduğu vardır. Evet. Herobrine'e hayalet demişler. İşte demiş arkana teleport olur seni öldürür demiş. Ben şimdiye kadar hiç normal modda böyle modsuz bir şekilde Herobrine'in kimseyi öldürdüğünü görmedim. Ee, ama şuna ben de rastladım. Slenderman'ın, pardon yanlış yeri işaretledim, pardon, özür dilerim. Ee, yanına gitmeye çalıştığınızda kaybolur. Evet, şuraya, şurayı yaşadım ben. Bir be-, beta sürümüydü sanırsam. Ya da bir üstü olabilir. Ee, uzakta sisin arasında gördüm şu, şu silüeti, şu lanet olası şeyi. Ondan sonra gittiğimde kayboldu. Şimdi size ben bahsedeyim bir. Ee, gerçek adı Herobrine Person <clears throat> özellik miner, yani şey bizim Steve gibi, ne denir ona? Miner şey ya. Neyse aklıma gelince söylerim, söylerim. İsveç ne olarak biliniyor? Community icon olarak bulunuyor, yani biliniyor. Yani şey yönetimin bir üyesi gibi bir şey. <laughs> Garip. Madenci miner, evet, aynı zamanda. Ee, işte burada bulunmuş fotoğrafları var ki gördüğünüz gibi şu fotoğrafı açayım. Burada gördüğünüz gibi sadece cam var, yiyecek yok. Bu çok eski bir sürüm Minecraft'ın. Eski bir sürüm. Artık yeni sürümlerde burada yemek de var. Açlık falan var. Şimdi buradan çıkacağımız şey ne? Herobrine size saldıramaz, size vuramaz, bir şeylerinizi çalamaz. Çalamazdı. Size sadece gözükebilirdi. Ama bir üç ya da bir ikiden sonra sürüm olarak söylüyorum, Herobrine diye bir şey kalmadı. Herobrine'in olan tek ilginç olan hikayesi mo-, yani sürümlerde silinip tekrar kendini oluşturması. Sadece ilginç olan bu. Kendi kendini oluşturuyor silindiği halde. Ama sonunda onu kaldırdılar. Ee, şunu upload edebilirim isteyenler varsa. Burada da Minecraft Wiki'den Herobrine yazıp bakabilirsiniz.
Kesin bir bilgi yok. iki x iki tünel falan filan. Onlara hiçbir dünya biyomunda yok diyor. Yapıyor olabilir diyor. Bunları yapabilir ama dediğim gibi yapabilirdi. Mod, modla yapılabilir. İşte YouTube'a Minecraft Herobrine mod yazarak bakabilirsiniz. Evet, korkmayı gerektiren bir şey yok. Eğer bir üç iki ya da bir dört sürümünden biri varsa sizden kesinlikle görmezsiniz. Mod yüklü değilse. Benden bu kadar. Ee, diliyorum sayfadan altı dakika olmuş. Diliyorum sayfadan artık soru sormazsınız. Ee, Herobrine ile ilgili tabi istediğinizi sorabilirsiniz bu hariç. Ee, dediğim gibi abone değilseniz abone olursanız da sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.